Evet arkadaşlar. Merhaba. Bugün şimdi şeye gidiyoruz. Muayene istasyonunun olduğu yere. Bahsettiğim karantina sürecindeki yolları molları size göstereceğim. O yüzden açtım kamerayı. Birkaç tane AVM şey var. Böyle market var, süpermarket. Onun oradan geçeceğiz. Bir göstereyim size nasıl şey, ortam nasıl. Bak, iki tane bisikletli bekliyor bunlara. Türkiye'de olsa üstünden basar geçerler. Üstüne bir de adama söverler. Evet, şimdi şu ileride Lidl yazıyor. Onun yanından geçerken bir göstermeye çalışacağım. Bu adamların hepsi şu anda evlerine veya alışverişe giden tipler. Çünkü normalde bu saatte şey olmazdı ama bugün muhtemelen yarım gün yaptılar. Herkes gidiyor. Lan bisikletle git lan. Sivrisinek gibi basacağım yanlışlıkla üstüne ezeceğim. Evet, şu taraf Aldi. Bak kalabalığa bak. Şurada Türk marketi. Türk marketi yine bir nebze boş. Çünkü bu yabancılar genelde Türk marketinin olduğu Türk marketlerinden alışveriş yapmıyorlar. Ama eczane bak mesela. Eczaneler dolu. Bu bizim orada bir tane var. O. Bayağı bir yoğunluk var oralarda da. Allah millet göstermese de bayağı panikti. Halkın nabzını yoklayamıyoruz Türkiye gibi çünkü burada kimin ne bok yediği belli değil. Hasta mı değil mi? O yüzden şey yapamıyoruz fazla. Güvenemiyoruz.
Bak bir bugüne bak, bir de şimdi yarına bakacaksınız. Yarın sokakta bir Allah'ın kulu olmaz. Her taraf kapatılıyor ya. Bak dayı bütün mahalleyi temizliyor. Helal lan sana dayı. Bak burası da Lidl. Şimdi bir de bunun içine bakalım. Burada muhtemelen şeyler falan kapanmış, bitmiştir. Malzemeler, çünkü kimse kalmamış içinde. Dayıya bak ya, nasıl korna çaldı. Buranın serserisi de bir başka oluyor. Bak burası bilardocu. Bu da muhtemelen kapattı. Bak şu sol altta bir tane şey var. Yazı var. Koronavirüsü sebebiyle zaten toplu olan yerler kapatıldı da. Berberler, merberler. Avrupa karanlık çağ mı ilerliyor? Bir şey yazmış. Ulan onca zaman yaşa, onca zaman dünya var olsun. Şansa bak, dünyanın sezon finaline denk geldik diye. Gerçi zannetmiyorum da öyle bir şey olacağını. Bakalım. Şurası veteriner. Sol taraf. Bak şu fırıncı. Fırıncı bile sabah geldim 2 kişi maksimum diyor. İçeriye 2 kişi alabilir diyor. Bak millet bekliyor. Şimdi şu bir tane otoban gibi bir yer var burada. Oraya bir bakalım. Yoğunluk nasıl? Bugün yine çöp günü. Çöpçüler çalışıyor. Bakalım ne kadar sürecek? Ne olacak, ne bitecek bilinmiyor şu anda. Ama ekonomiyi bayağı kötü etkilemiş. Yani şey olarak millet şu anda gıdaya, temizlik ürünlerine bilmem neye düştüğü için hani bu otomotiv falan böyle ağır sanayi bayağı darbe almış. Buralar boş. Aynen, genelde millet kendi evine yakın yörelerden alışveriş yapıyor anladığım kadarıyla. Evet, biz şimdi gidelim şeye. Lan teyze hadi lan, herkese yol verdin. Ağzına sıçayım senin, git.
Evet. Şeye geldik, muayene istasyonuna. İçinde açabilirsem açarım, gösteririm size. Şuradan giriş yapalım. Ford Transit miymiş neymiş? Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi muayene istasyonundaki işlerimizi hallettik. Deinze şehrine geldik yine, bu bizim motorcuya. Motorcu dayı. Şu elimizi bir dezenfekte edelim. Motorcu dayıya geldik. Ondan bir üst motorla birkaç parça bir şey aldık. Evet, bugün saat 12'den itibaren tüm Belçika'da her şey duracakmış dediler. Dün gece haberleri takip ettik de birazcık şeyi. Nedir o? Belçika Güvenlik Konseyi'nin yaptığı açıklamalara birazcık baktık. Ondan sonra Belçika Güvenlik Konseyi bütün şeyleri durdurma kararı almış. Aksiyonları Belçika'da sadece eczaneler, ondan sonra şeyler bir de nedir o? Alışveriş yerleri açık kalacakmış. Okuduğum kadarıyla. Da bakalım. Yani şu ön camımızı bir temizleyelim ya pislik için. Evet, ne yapacağız? Asıl mesele bu. Şimdi Belçika'da muhtemelen kısa bir süreç içerisinde OHAL ilan edecek gibi. Yani burada bir şu anda hükümet yok ama işte güvenlik konseyi var, o bu şu var. Yani sokağa çıkma yasağına benzer, sokağa çıkma yasağına muadil söyleyemedik. Bir uygulama getireceklerini söylüyorlar. Sağda solda söyleniyor. Belçika'nın hasta sayısı oldukça yüksekmiş. Yani şöyle, hasta olan doktorlar da çok fazla varmış ve bu büyük bir problem teşkil etmekte. Çünkü millet hani ister istemez hastanede bir doktor çok hızlı bir şekilde diğerlerini de bulaştırabilir çünkü. Aynı ortamdalar, sürekli aynı havayı soluyorlar. Yedikleri içtikleri birlikte. Bakacağız. Şimdi muhtemelen hani yavaş yavaş zaten işler bayağı yavaşladı. Millet alışverişe genelde şu anda öncelik verdiği için sadece hani alışveriş yapıp uzuyor millet. Şey yapmıyor fazla. Aksiyona girmiyor.
Garaja doğru düzgün iş bile yok. Millet gelmiyor, korkuyor. Gelenler de hani biz de şeyiz, maske falan filan var da. Gelenler de genelde şey korkuyor. Lan çıkardık aslında ya. Bu tabela da öyle boktan bir yerde ki arkadaş. Adamın sinyalini görmüyor. Ha bak şimdi çıkalım. Bir lockdown söz konusu yani arkadaşlar. Memleketi kapatıp karantinaya alabilirler. Zaten Belçika 13 milyon nüfuslu bir yer. Yani memleket diyorsun 13 milyon, hiçbir şey yok. Kolaylıkla yaparlar istediklerini. Yani önlemi alırlar da almadılar hala. Hala yeterince kuvvetli bir önlem almadılar. Yani çok yakın komşularında mesela Almanya'da, Fransa'da OHAL ilan edildi bugün. Almanya bütün sınırlarını kapattı. Hollanda'da şey bayağı yüksek. Hastalıklı insan sayısı bayağı yüksek. Ama ona rağmen Belçika'da hala kafa rahat milletin. Yani tamam dışarıda sosyalleşecek alanları kapattılar da öyle çok bir gösterdikleri reaksiyon yok. Traktöre bak, anasını satayım. Hayvan gibi. Onun dışında sessiz sakin memleket. Ulan geldik burada da koronavirüsüyle mücadele içerisindeyiz. Onun dışında Türkiye'de olan bilgilerden yola çıkarak 98 vaka mı ne olmuş? Bir kişi ölmüş. Türkiye'nin muhtemelen daha süreci daha hızlı ilerleyeceği düşünülüyor. Çünkü adam haçtan gelmiş, okuduğum bir haberde. Umre'den mi işte? Geliyor. Başka otobüs tutup kaçmaya çalışan mı dersin? Polisin suratına tükürüp ben hasta oldum sen de hasta ol mu dersin? Yani ne desen boş bunlara. Ne diyeceksin? Adamlar olmayınca olmuyor. Kafa çalışmayınca çalışmıyor. Şimdi oturup eleştirmeye kalksan küfürle birlikte bayağı yol kat edersin de gerek yok. Bak burada nasıl nizami adamlar. Gerçi daha böyle hani bir hastanın şey olarak görmedim. Hani ne bileyim bir evden hastaneye götürülen veya karantinaya böyle çevresine alınan falan içinde nasıldı? İçindeki videolara baktığımızda adamlar sokakta mokakta düşüp bayılıyor anında. İşte ambulans geliyor, o geliyor, bu geliyor, yığılıyorlar, doluşuyorlar falan filan. Daha öyle bir şey görmedim burada.
Yani Allah'ın izniyle şuradan sola dönersek kimseye bulaşmadan. Yani diyeceğim budur. Onun dışında borsalar bayağı etkilendi. Talep değişti. Bayağı euro dolar bir artıyor bir düşüyor. Yani TL değer kaybediyor, kazanıyor, bir şeyler oluyor. Türkiye'de yine komik vakalar var. Kaçak antijel operasyonu. Kaçak dezenfektan operasyonu. Memleket aldı başını gidiyor. Çok koptu kendinden. Mesela burada da o dezenfektan, maske bilmem neyi bulamıyorsun şu anda. Ama kalkıp da kimse kaçağını üretmedi yani. Ben dedim hatta şey mi yapsam? Hani böyle alkol mü üretsem? Alıp kendime kadar. Da baktım uğraşılacak gibi değil. Bir de hani oldu olmadı milletin vebalini almaya da gerek yok. Kendime de zarar vermeyeyim. Yani çok yüksek olur, bir şey yanlış yaparım ondan sonra mokoko. Hastaneye şimdi düştüm mü hastane sıkıntı arkadaş. Mümkün olduğunca hastaneden uzak kalacaksın. Virüs, bakteri her bok orada. Evet arkadaşlar, biraz Gent'in içine doğru gidelim. Ararım tekrar kameraya.